Hoş geldiniz efendim. Sayın Kayapınar Kaymakamım ve Kayapınar kıymetli mensupları, saygıdeğer katılımcılar, sevgili öğrenciler.
Kirpiklere, kirpiklere, kirpiklerimde.
Belediye başkanlığı vazifesine atanalı yaklaşık bir ay oldu. Gördük ki bu şehirde belediyenin imkanları ve hizmetleri vatandaşın hizmetinden ziyade farklı sahiplerle kullanılmış. İşte içerisinde oturduğumuz kültür merkezi. Daha önce farklı amaçlarla kullanılan bu kültür merkezini biz yapmış olduğumuz planlamalarla artık halkımızın ve sizlerin hizmetine açacağız. Basında takip ediyorum. Bir takım olumsuz propagandalar yapılmaya başlandı. İşte kaymakam geldi, belediye başkanı geldi. Buradaki kültür merkezinin faaliyetlerini durdurdu. Efendim diğer eğitim öğretim faaliyetlerini durdurdu diye anti propaganda yapmaya başladılar. Asla ve hatta böyle bir düşüncemiz yoktur. Biz tam tersine bu şehrin okuyan çocuklarına sahip çıkmaya ve bu şehrin kültürünü ayağa kaldırmaya gayret ediyoruz. Ve biliyoruz ki gençlerimizin birçoğu sokakta yanlış hareketler içerisinde yer aldığı vakit şehrin geleceğinden kaygı duyacağımızı da biliyoruz. Bunun için gerekli çalışmaları başlattık. Velilerimizden özellikle istirham ediyorum. Çocuklarınıza sahip çıkın. Bazen görüyorum 13-14 yaşındaki genç nesiller elinde molotoflarla, efendim barikatlarla farklı hareketler içerisine giriyorlar. O çocuklarınıza sahip çıkın. Bizler sahip çıkmaya kararlıyız. Ve biz yaptığımız projelerle zamanında geldiği zaman göreceksiniz, sokakta çocuk koymayacağız. Bir takım projeleri hayata geçirmek için çalışmalarımızı başlattık. Önceliğimiz gençlerimiz olacak. Ben kendi şahsım için söylüyorum. Ben bu şehirde acı görmekten usandım, sıkıldım, yüreğim acıyor artık. Yani biliyorum ki sizler de aynı düşünceleri paylaşıyorsunuz. Sizler de aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Birlikte beraberlikte hareket edelim. Bu şehirde artık acıdan ziyade kardeşliğin, barışın ve insanlığın ön plana çıktığı bir şehir olmasını istiyorum. Bu suikast girişimiyle olarak anılmaktansa yapmış olduğumuz hizmetlerle anılmayı tercih ederim. Yani bir kaygımız, bir çekincemiz, bir korkumuz yoktur. Şunu açık yüreklilikle de söylüyorum. Halktan gayrı kimseden korkumuz yoktur. Biz bir takım yerlerin ismini değiştirmekten ziyade oraları halka açıp halkın faydasına ne şekilde hizmet sunabiliriz onun kaygısındayız. Bizim Herhangi bir tabelayla falan işimiz olmaz. İşimize bakıyoruz, hizmet etmektir gayemiz. Kürtçe bu yörenin ve bizim ülkemizin bir zenginliğidir. Bizim asla ırkla, dille ilgili bir problemimiz yoktur. Kürtçe kültürünü de canlandırmak için ne gerekiyorsa biz yapmaya hazırız zaten. Bunun üzerinden kimse farklı bir propaganda üretmesin. Tam tersine biz onları kucaklamaya ve o kültürü yaşatmaya gayret ediyoruz. Birinci amacımızlardan bir tanesi de budur zaten.
Bir tane daha olsun. Bir kare de buradan çeksen yeter.